Kıymetli Müslümanlar, değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, feyzi ve bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Bir akaid dersleri ne daha hepiniz hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle bizler rızası doğrultusunda bir ömür sürebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hakkı hak bilip hakka ittiba edebilmeyi, batılı batıl bilip batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bizler akaid derslerimizde Bedul Emali okuyor idik. Devam edelim. Bugün yine en sonki kalmış olduğumuz yerden, dersten devam edeceğiz. Yani peygamberlerin birkaç özelliğinden ve peygamberliği ihtilaflı olan kimselerden bahsedip dersimizi hitama erdireceğiz inşallah. Peki müellif diyor ki ve ve innel enbiyâe lefî emanin anil isyani amden ve in'izali. Şimdi diyor ki muhakkak ki peygamberler diyor, peygamberler kasten Allah'a asi gelmekten, isyan etmekten, ayrıca nübüvvet mertebesinden de azledilmekten, düşmekten de beridirler. Yani peygamberlerin sıfatlarından bir tanesi de ismettir. Malumunuz olduğu üzere kelam ilminde bu ismet tartışılmaktadır. Yani detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Tabii ki bizim ehl-i sünnete göre ismet vardır, haktır. Peygamberler günahtan korunmuşlardır. E peki nasıl anlamalıyız? Şöyle anlayacağız. İmam Maturidi Hazretleri de der ki masumiyet olması, onların yani masum olmaları, ismet sıfatlarının bulunuyor olmaları onları imtihandan beri kılmaz. Yani onlar da imtihanla, peygamberler de imtihanlarda mü- mükelleftirler ve hatta en büyük imtihanlara peygamberler tabi tutulmuşlardır. Bunu böyle bilelim. Peki zelle sadır olmuş mudur? Evet, peygamberler onlar da insan oldukları için küçük günah sadır olmuştur. Buradaki ismeti şöyle anlamalıyız. Bir peygamber zina etmemiştir, bir peygamber içki içmemiştir, bir peygamber faiz yememiştir gibi büyük günahlar, adam öldürmemiştir. Bu tarz anlayalım ismet sıfatını. Küçük zelle dediğimiz hataları peygamberler yapmışlardır. Fakat şurası önemli. Anında vahiy ile uyarılıp o günahından tövbe etmiştir o peygamber ve onların günahları affolunmuştur biiznillahü teala. Bizden farkı olarak budur. Büyük günah işlemedikleri gibi küçük günahlardan da korunmuşlar. Yani işleseler de ondan anında tövbe etme fırsatı bulmuşlardır. Peki وَمَا كَانَتْ نَبِيًّا قَدُّ اُنْثَى.
Bu da tartışmalı bir konu. Devam edelim. وَلَا عَبْدٌ ve şahsun zuftiali. Diyor ki kadın, köle ve kötü işlerde bulunan, çirkin, fefahiş dediğimiz fuhşiyatta bulunan kimselerden hiçbir zaman bir peygamber gelmemiştir. Peygamber olmamıştır. Bu kadın peygamber olur mu olmaz mı meselesi Eş'arilerle Maturidiler arasında tartışmalıdır. İşte Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde ve Meryem suresinde Hazreti Meryem'e vahyettiğini beyan buyurduğu için veyahut da Musa'nın anasına vahyettik ibare ifadelerinden yola çıkarak Eş'ariler fiilen, yani vuku bulmasa da e, ilmi olarak tartışırken kadının da peygamber olabileceğini söylemişlerdir. Kadından da peygamber olur. Ama aklen mümkün görseler de fiiliyatta böyle bir şey gerçekleşmemiştir. Bu zamana kadar tarihte kadın bir peygamber görülmemiştir, bilinmemektedir kıymetli kardeşler. Köle de, yani bu statü olarak insanları ayırdığımız, küçük gördüğümüz, hakir gördüğümüz için değil, tarih boyunca hiçbir zamanda bir köleden peygamber çıkmamıştır. Peygamberler fuhşiyat işlemedikleri gibi fuhşiyat işleyen kimselerden de Allah Azze ve Celle peygamber seçmemiştir kıymetli kardeşlerim. Bunu da böyle bilmiş olalım. Son beytimizi okuyarak bugünkü dersimizi bitirelim. Ve Zülkarneyni lem yu'raf nebiyyen keza Lukman fahzer an cidal. Ve bu konuda tartışmaktan sakın. Şimdi diyor ki Zülkarneyn ve Lokman nebi olarak bilinmemişlerdir. Fakat diyor sen yine de tartışmaya girme insanlarla, bu konuda sakın. Niye? Ayet-i kerimelerdeki ifadelerden yola çıkarak peygamber olma ihtimalleri üzerinde durulmuştur Zülkarneyn ve Lokman aleyhisselam. Ama İmam Maturidi Hazretleri'nin tevilattaki tercihini söyleyelim biz burada. O Zülkarneyn'in nebi değil salih bir kul olduğunu söylemiş ve keza Lokman suresindeki ayetlerde hani ona hikmet verilmesini, bir insana da hikmet verilebileceğini, hikmet verilen herkesin illa peygamber olması, olması gerekmediği üzerinde durmuştur kıymetli kardeşlerim. Bugünkü dersimiz bunlar üzerine olacaktı. Bundan sonraki e, konumuz Hazreti İsa ile alakalı olacağı için onu müstakil olarak işlemeyi uygun gördük. Allah Azze ve Celle her şeyi yerli yerince yapabilmeyi, haktan ayrılmamayı cümlemize nasip eylesin. Bizler bütün Peygamber-i İzan efendilerimize rahmet okur, hepsinin şefaatlerini umarız. Bizler bu konuda otorite değiliz kıymetli kardeşlerim. Bizler hatalı, günahkar insanlarız, kimseleriz. Onun için peygamberler hakkında ileri geri konuşmamak, ileri geri cümle sarf etmemek gerekir. Rabbimiz bizleri, elimizi, dilimizi ve belimizi tüm kötülüklerden korusun inşallahurrahman. Allah Azze ve Celle gününüzü, ömrünüzü hayırlı ve bereketli eylesin. Allah'a emanet olunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle. Esselamu aleyna ve aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.